Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emir. Bugün sizlerle birlikte Iron Man giydiricisi yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ama sürümümüz arkadaşlar 0.14.0 Alba Link 1 olacak. Şimdi başlayalım. Şimdi kılıç yerine girip en aşağıda dropper, dispenser seçeceksiniz arkadaşlar. Bir tane basınç plakası ama tatlı olacak. Redstone, bir de normal bir blok. Ben genellikle kil kullanıyordum. Yani kil yok. Evet, genellikle ben kil kullanıyorum. Sarı kil kullanacağım ben. Şimdi yok, şunları bir koyalım. Şöyle bir bakalım. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya. Şöyle eğilim. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Böyle bir koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de ben şöyle duracağım. Şu yerleri böyle bir sarı bulutlarla kaplayacağım güzel güzel gözükmesi için. Sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın, böyle yerleri ben bir doldurdum. Bir tane şöyle iki tanelik, bir tane buradan iki tanelik, bir tane şuradan iki tanelik, bir tane de oradan iki tanelik. Şöyle göstereyim. Gibi. Şimdi böyle yaptım. Şimdi şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buraya kadar getiriyorum. Sonra buraya bir tane blok koyup şöyle basıyorum ve böyle bir şey ortaya çıkması lazım. Aynısını buna da yapıyoruz. Bunu koymadık. Şöyle yapıyoruz. Şimdi buraya da bir tane şöyle koymanız lazım. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Güzel gözükmesi için. Neyse siz böyle yapın ya. Yer altına herhalde yapabilirsiniz diye düşündüm de. Şimdi o işlere bulaşmıyorum. O işler biraz uzun sürer. Bunu da bir yere gösterelim isterseniz. Neyse şimdi böyle bir yapıyoruz işte. Şöyle bir görsel çıkacak. Şimdi yapacağım şeyleri iyi izleyin. Bunları yanlış ters takarsanız yani belki olmaz. Büyük ihtimalle olmaz. Şimdi arkadaşlar bu üst kısma kafalı takıyorsunuz. Kafanın altındakine bunu, buraya bunu, buraya bunu takıyorsunuz. Yani burada bu, burada bu, Burada bu. Burada bu. Yani bunun mesela kafalık burada da olabilir. Bu da burada da olabilir. Ama daha deminki sıraya göre yapın. Yoksa aksilikler olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın hiç üstümde hiçbir şey yok. Ama şimdi buradan geçeceğim ve her şeyi göreceksiniz. Bakın koşarak geçiyorum. Ve bakın hepsini giymiş durumdayım. Bunu her sette yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi ben Survivor'da da yapacağım. Dediğim gibi Survivor, bakın şimdi böyle yapıyorum. Hiçbir fark etmiyor. Ama şöyle bir şey yapayım. Şimdi şöyle bir şey deneyeyim. Mesela bunu böyle koyayım. Bunu böyle koyayım. Şimdi kafama göre sırasıyla koydum. Şimdi bir bakayım. Diyorum. Hop. Aa, yeni hepsini görüyoruz. Yani gerek, hani sıralama işte gerek yokmuş demek ki. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki partta görüşmeyi. Ha şey yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki partta görüş. Şimdi bir donduracağım. Bir piramidin içindeymiş gibi göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, bu da dışı doldurulmuş hali. Normalde ben böyle yapmazdım. Yani biraz böyle gözüküyor. Biraz kötü gözükebiliyor. Bunu siz nasıl doldurmak isterseniz doldurun. Onu ben karışamam. Ne oldu? Şimdi zaten bir tane koyun geçti de o yüzden tam burada. O yüzden çıktı bunlar. Neyse bir sonraki şöyle yapayım. Dur, şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Şu, yok olmadı bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.